Türkiye'nin gururu, yerli ve milli imkanlarla üretilen ilk jet motorlu savaş uçağı Kaan gökyüzüyle buluştu. Yakın gelecekte hava kuvvetlerimizin yükünü sırtlayacak ve ana muharebede uçağı olarak görev yapacak Kaan, on beş dakikalık ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Türkiye'yi dünyanın sayılı savaş uçağı üreten ülkeler arasına sokacak projeyle yerli savaş uçağının iki bin yirmi sekizde seri üretimle envanterdeki yerini alması bekleniyor.
Milli Muharip uçağımız Kaan bu sabah ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Şu anda Kaan'ı görüyorsunuz değil mi? Daha neler gelecek neler.
Tarihi anın ilk adımı Mürtet Hava Meydanı'nda atıldı. Türkiye'nin milli savaş uçağı Kaan motor çalıştırdı ve büyük bir gururla gökyüzünde süzülmeye başladı.
F on altının taşıdığı bombayı taşıyor. Şu gördüğünüz Kaan aynı F on altı gibi. Milli Muharip uçağımız hamdolsun bugün göklerle buluştu.
Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Kaan sekiz bin fit mesafeye ulaşarak yaklaşık on beş dakikalık uçuş gerçekleştirdi. Bu dev projenin isim babası ise Devlet Bahçeli.
Milli Muharip uçağımızın ismi artık Kaan'dır. İsim babası da Devlet Bey'dir.
Tasarım ve imalatıyla Türkiye'nin göğsünü kabartan Kaan çift motorlu bir savaş uçağı.
Beşinci nesil uçak olarak tasarlandı. Ancak altıncı nesil uçak olma yolunda hazırlıklar devam ediyor. Büyük bir ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya ihraç etmekten sakındığı F yirmi iki Raptor e, cinsi uçaklara muadil bir uçak olacak.
Türk savunma sanayinin göz bebeği Kaan ilk uçuşunu başarıyla tamamladı ve piste dönüşünde alkışlarla karşılandı.